Evet, gazete manşetlerini sizlere aktardık. Hem Beşiktaş hem de Trabzonspor kısmına dair haberler ekranlarınıza geldi. Beşiktaş'ı noktalayalım, Trabzonspor'la devam edelim. E, çünkü bir Skype bağlantımız da olacak birazdan. E, dünkü galibiyet Onuachu üzerinden okunuyor ağırlıklı olarak çünkü üç gol kaydetti maçın yıldız ismi. Hoş geldin Yunus Emre Sel. Nasılsın? Günaydın diyelim öncelikle sana.
Hoş bulduk Demet, günaydın. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Biz birçok haber aslında okuduk. Onuachu'dan bahsediliyor ağırlıklı olarak dünün yıldız isimlerinden ve tabii ki bu geri dönüş, reaksiyondan biz bahsederek başlayalım istersen. Çünkü ilk yarı bittiğinde herkesin kafasında farklı bir senaryo canlanmıştır diye düşünüyorum. E sen bu reaksiyonu, Abdullah Avcı'nın değişimlerinin bu kadar etki etmesini bekliyor muydun? Nasıl bir yorumun olur?
E, maçın ardından biraz önce sen de bahsettin. Hemen bir Inside Story yayınladı Trabzonspor ve teknik direktör Abdullah Avcı'nın orada vurguladığı bir cümle var.
Evet.
Büyük takımlar bu tür geri dönüşleri yapar ve özellikle de bir gol atarsak Gaziantep içinden bulu-, içinde bulunduğu konum itibariyle bir kırılganlık yaşayabilir demişti. Trabzonspor o golü bulduktan sonra hemen peşi sıra, yani yaklaşık dört dakika içinde, bu arada pardon, yaklaşık dört dakika için <laughs> yaklaşık dört dakika içinde üç gol bulduğu için hemen bu geri dönüşü çok hızlı bir şekilde yakalamayı başardı.
Kamera düştü. Sorun değil.
Burada e, sadece Paul Onuachu değil aslında Edin Visca, Trezeguet gibi isimlerin de direkt olarak oyuna ve skora çok net bir etkisi oldu.
Hı hı.
Bu Trabzonspor'un aslında bu seneki oyun planının da bir yansıması, özellikle bireysel anlamdaki performanslar takım oyunuyla buluşunca Trabzonspor skoru bulmakta çok fazla zorlanmıyor. Bunu da yine çok rahat bir şekilde yaşadı Gaziantep maçında. İlk yarıyla ikinci yarı arasında çok radikal bir değişim var Trabzonspor'un oyuncu oyununda.
Hı hı.
Ama genel olarak Trabzonspor özellikle bu e, kırılganlıkları yaşıyor ve maçtan sonra da Abdullah Hoca bunu vurguladı. Maça iyi başlama noktasında sıkıntılar yaşadık dedi ve bunu aslında birkaç haftadır söylüyor Abdullah Hoca ve temaslı oyun noktasında da sıkıntılar olduğunu dile getiriyor. Dünkü maçın özelinde özellikle ilk yarıda da temas noktasında çok sıkıntı yaşadı Trabzonspor ve e, Gaziantep'te Sorescu ve Draguş'un etkili performansına cevap vermekte e, geri dönüşlerde biraz sorun yaşamıştı. Ama e, ikinci yarıdaki hem oyuncu değişiklikleri hem de takımın o devre arasındaki motivasyon konuşmasından sonra bu kilidi açması çok da zor olmadı. Şu an üçüncülük konumu çok net bir şekilde sağlamlaştı Trabzonspor adına. Ama esas hedeflerden bir tanesi olan Türkiye Kupası öncesi de moral ve motivasyonun daha da arttığını söyleyebiliriz.
Peki Paul Onuachu'ya biraz parantez açalım istersen. Çünkü önümüzdeki yıl e, durumu da çok merak ediliyor oyuncunun. Uzun süredir e, takımla birlikte değildi e, ve artık e, onu böyle gollü e, karşılamak da sezonun kalan maçları adına da taraftara umut verdi, değil mi?
Dün akşam maçtan sonra Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'la bu konu hakkında bir özel görüşme gerçekleştirdim. O da şu ifadeyi kullandı. Onuachu Trabzon'da olmaktan çok mutlu. Biz de onunla çalışmaktan çok mutluyuz ve yeniden çalışmak istiyoruz. Ancak Southampton'ın istediği, talep ettiği bonservis rakamlarını karşılamak şu an itibariyle çok mümkün değil. Kiralık olarak tekrar görüşüyoruz ifadesini kullandı. Yani Trabzonspor Onuachu ile gelecek sezon devam etmek istiyor. Dün maçtan sonra da Abdullah Hoca'ya hem Onuachu'yu hem de Draguş'u sormuştum. Onuachu ile ilgili şöyle ince bir detay verdi aslında. Benim kendisiyle ne konuştuğumu Onuachu paylaşmadığı için ben de burada söylemeyeceğim. Ama Onuachu ile çalışmaktan memnunuz ve devam etmek istiyoruz dedi. Yani her iki tarafta aslında bu birlikteliğin sürmesini istiyor. Ama tabii ki oyuncunun bonservisini elinde bulan, bulunduran Southampton kulübünün talepleri biraz burada yüksek şu an itibariyle. Hı hı. Ama oyuncunun ailesinin de burada mutlu olması, skor anlamında yüz dokuz gün sonra ilk golünü atması, bu yüz dokuz günlük süreçte bu arada sakatlık ve milli takıma gidişinin etkisi var. Ee, yüz dokuz gün sonra üç gol bir asistlik performans sergilemesi ve bu gollerdeki klası herkesin biraz e, damaklarında tat bıraktı açıkçası. Kalan dört haftalık süreçte muhtemelen Onuachu gollerine devam edecek ama Trabzonspor'da bu birlikteliğin devam etmesi adına üstün bir gayret sarf edecek.
Peki kadro adına nasıl bir planlama yapılıyor? Kalan son dört maç için Samsun, İstanbulspor, Başakşehir, Ankaragücü mücadeleleri var. Dün mesela Berat Fontas kenara geldikten sonra bambaşka bir oyun ortaya çıktı. Sence bu oyuncuları görecek miyiz önümüzdeki maçlarda?
Ee, şöyle kadroda çok radikal bir değişim bekliyoruz Demet. Yani çok yüksek ihtimalle sezon sonunda sekiz on oyuncunun ayrılacağı ve aynı oranda oyuncu sayısının transfer edileceği bir Trabzonspor yaşanacak.
Hı hı.
Ee, John Lundstram, Borna Barisic ve Denis Draguş transferlerinde Trabzonspor'un şu an itibariyle herhangi bir sorunu bulunmuyor. Bu oyuncularla ilgili prensip anlaşmaları yapıldı. Resmi imzalar henüz e, tam olarak atılmadı diye diyoruz. O da lig bitmediği için bu ifadeyi kullanıyoruz. E, ve bir diğer noktada da yine orta saha pozisyonunda da e, Hamburg forması giyen Benes ve e, Clermont forması giyen Muhammed Çam isimleri şu an itibariyle öne çıkmış durumda. Bu iki isimle de temaslarını sürdürüyor Trabzonspor. Belki birisi olacak veya diğeri olmayacak. Belki ikisi bir olacak veya ikisi de olmayabilir ama her iki oyuncu için de çok yoğun bir şekilde Trabzonspor temaslarını sürdürüyor. Orta sahaya en az iki takviye daha, forvet hattına Draguş dışında en az bir takviye daha ve stoper bölgesine de e, Bir değişiklik bekliyoruz ama stoper bölgesinde özellikle gidecek oyuncular biraz daha belirleyici olacak, onu söyleyelim. Yani takımdan ayrılacak oyunculara göre oradaki transfer şekillenecek. Bu yabancı oyuncu gündemi ama yerli oyuncu transferi için de Trabzonspor'da en az iki üç takviye ihtimali bulunuyor. Burada da Cihan Çanak, Can Bozdoğan gibi isimler biraz ön plana çıkıyor. Bu konuda temaslarını sürdürüyor Trabzonspor. Ya özetlemek gerekirse şöyle söyleyebiliriz. Demek yani az önce de söylediğim gibi sekiz on oyunculuk bir değişim çok yüksek ihtimalle gerçekleşecek ama bunların çok yüksek bir bölümü de lig bitmeden tamamlanacak gibi gözüküyor.
Draguş'tan bahsettin. E, dün de onu Trabzonspor'a karşı izleme şansı bulduk. Önümüzdeki sezon için e, kesin gözüyle bakılan isimlerden biri mi kendisi?
Evet, yani bu transferle ilgili Trabzonspor oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Standard Liège konusu, Standard Liège'le e, bonservis noktasında bir anlaşmaya vardı. E, oyuncunun kendisiyle de bir anlaşma var. Hatta dün maçtan sonra Denis Draguş'a bu soru yöneltildiğinde kendisi de her şey olabilir ifadesini kullandı ki çok normal şu an böyle bir açıklama yapması. Daha henüz lig bitmedi ve e, bulunduğu takım kümede kalma mücadelesi veriyor. Yine Abdullah Hoca'ya da Draguş ismini sorduğumda o da Draguş çok özel bir oyuncu. Ligde neler yaptığını hep beraber görüyoruz dedi. Trabzonspor cephesi de bu transferle ilgili şu an itibariyle herhangi bir sorunun bulunmadığını, lig tamamlandıktan sonra bu transferin açıklanmasının önünde bir engel olmadığını ifade ediyor. O yüzden Denis Draguş transferinin Trabzonspor için e, hayırlı olması, hayırlı bir transfer gözüyle bakıldığını ifade edebilirim. Yine John Lundstram ve Borna Barisic de bu e, şekilde devam ediyor. Ama Paolo Onuachu, işte Muhammed Cham, e, Nacho Benes transferleriyle ilgili temaslar şu an itibariyle çok yoğun bir şekilde devam ediyor.
Peki son olarak bir de taraftarı soracağım. Taraftarından yoksun sahaya çıkıyor Trabzonspor. Sen oyuncularla birebir iletişim halindesin, onları görüyorsun. Onların bu konuyla ilgili yorumu, tepkisi nasıl oluyor?
Dün maça Trabzonspor'un istediği gibi başlayamamasında aslında en önemli etmenlerden bir tanesi taraftarlarından yoksun olarak sahaya çıkması. İki maçtır seyircisiz oynuyor Trabzonspor ve iki maçlık daha seyircisiz oynama cezası var. Bu sezon e, artık sezonu seyircisiz kapatacak Trabzonspor ve herkes bu e, hasretin artık son bulması gerektiğini çok net bir şekilde farkında ve e, hem e, o olayın yaşanması hem de devamındaki süreçte verilen cezalar aslında Trabzonspor taraftarlarını da biraz daha e, sağduyulu olma noktasında tetikledi. Bu konuda sosyal medyada da çok sayıda paylaşım yapılıyor. Dün de teknik direktör Abdullah Avcı'nın bir çağrısı oldu. E, lütfen taraftarlarımızdan rica ediyoruz, bir daha bizi yalnız bırakmasınlar dedi. Bu da aslında önemli bir çağrıydı. Bu sezon belki tribünleri doldurma noktasında sıkıntı yaşıyor gibi gözüküyordu Trabzonspor ama ligde en yüksek seyirci ortalamasına sahip dördüncü takım konumundaydı yine. Dolayısıyla bu hasretin artık e, son bulması için bir geri sayıma geçilmiş durumda.
Evet. Peki sana çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Tekrar iyi haftalar, iyi sabahlar.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Evet, Yunus Emre Sel'e çok teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Ufak bir kamera problemi oldu. Sizlerden özür diliyoruz ama kendisinin dünkü karşılaşmaya dair yorumlarını almış olduk. Trabzonspor'da böylece noktalayalım ve Galatasaray'ın gündemine geçelim. Süper Lig'de son dört haftaya lider giren Galatasaray'da en istikrarlı oyuncu Barış Alper Yılmaz oldu. Oyuncu tüm kulvarlarda yalnızca bir mücadele kaçırdı.